Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda polis meslek yüksekokulları ne demek onu anlatmaya çalışacağız. Ee, nasıl başvuru yapılır, şartları neler, okullarda hangi eğitimler gösteriliyor, mezun olduktan sonra ne oluyor şeklinde bu sorulara cevap vermeye çalışacağız. Arkadaşlar, Polis Meslek Yüksekokulu adından da anlaşılacağı gibi e, bir ön lisans okuludur. Mezun olduğunuzda ön lisanstan mezun oluyormuş gibi e, diploma alırsınız. Türkiye genelinde beş tane e, P M Y O okulu vardır. Bunlar İstanbul'da, Kastamonu'da, Kırıkkale'de, İzmir'de ve Samsun'dadır. Ee, peki şartları neler diye soracak olursanız iki bin on dokuz yılında yayınlanan şartlardan bir örnek aldık. Bu şartları ilgili makalemizde bulabilirsiniz. Ee, şu şekilde şartları var. Liseden mezun olmak, ee, üniversite sınavından iki yüz elli puan ve üstünü almış olmak, on sekiz yaşını tamamlamış olmak, ee, kadınlar için bir altmış iki, erkekler için bir altmış yedi boyunda olmak, beden kitle endeksi on sekiz ile yirmi yedi arasında olmak, e, Emniyet Teşkilatı Sağlık Yönetmeliğine uymak, sağlık şartları yönünden, e, şuradaki suçlardan kaydı bulunmamak şeklinde temel şartları mevcut. Ayrıntılı şartları sitemizde bulabilirsiniz. Peki P M O'ya nasıl başvurulur? Arkadaşlar, genelde Polis Akademisi tarafından bir duyuru yayınlanır, bir tarih verilir ve internet üzerinden ilk başta başvurular alınır. Tabii bu başvurular alınırken, e, üniversite sınavından yeterli puanı almış olmanız gerekiyor. Puanı aldıktan sonra ilk, e, polis okuluna gitmeniz gerekiyor. Bir ön başvuru yapmanız gerekiyor. Peki bu hangi polis okuluna gitmeniz gerekiyor diye soracak olursanız zaten, e, internet üzerinden başvuru yaparken orada size seçtiriyorlar onu. Eğer elinizde bir tane polis okulu var ise o polis okulu, eğer, e, elinizde yoksa en yakın ildeki polis okulunu seçmeniz sizin için, sizin için de faydalı olur. E, fark eder mi hangi okul olduğunu? Mesela atıyorum siz hmm, Diyarbakır'da yaşıyorsunuzdur. İstanbul'daki polis okulunda girmeyin. O tabii ki de olabilir. O size kalmış. Öyle bir kısıtlama yoktur. Ha, istediğiniz polis okulunda başvuru yapabilirsiniz arkadaşlar. Ee, başvuru yaptıktan sonra polis okulunda ön başvuru yaptıktan sonra size bir tarih veriliyor. O tarihte fiziki parkura giriyorsunuz. Bu parkuru kadınların elli bir saniyede, erkeklerin ise kırk sekiz saniyede tamamlaması gerekiyor. Ayrıca arkadaşlar parkur resmi şu şekilde sitemizde görebilirsiniz. Peki bu puanlama nasıl yapılıyor diye soracak olursanız üniversite sınavından almış olduğunuz puanın yüzde yirmi beşi, spor parkurundan aldığınız puanın yüzde yirmi beşi, sözlü mülakatta almış olduğunuz puanın yüzde ellisi toplanır ve Türkiye genelinde bir sıralama çıkartılır. O sıralama neticesinde alımlar ona göre yapılır.
E, P M Y O okullarının süresi yukarıda söyledik, iki yıldır. Bundan mezun olduğunuzda ön lisanstan mezun olmuş gibi oluyorsunuz. Yani bir ön lisans mezun olmuş oluyorsunuz arkadaşlar eğitim seviyesi olarak. P M Y O okullarında e, hangi dersleri gösteriyorlar diyecek olursanız e, tek tek bu dersleri saymayacağım ama şöyle bir aşağı doğru yavaş yavaş kayacağım. Videoda e, göz gezdirip okuyabilirsiniz de. Şöyle temel hukuk, sosyoloji, silahla ilgili e, dersler var arkadaşlar. Atatürk İlke İnkılapları var. Beden eğitimi, rehberlik, ceza hukuku. Yani polislikle alakalı birçok ders var. Adli yazışma, ceza hukuku şeklinde, psikoloji, trafik. Bunun gibi dersler var arkadaşlar. Peki P M Y O'dan mezun olunca ne oluyor? İlk başta şunu söylemek gerekiyor. P M Y O okulun eğitim süresi iki yıl. Bir ders alıyorsunuz. Sınavlara giriyorsunuz okul içerisinde ve belli bir puan alıyorsunuz ve okul sıralaması oluşturuluyor. Okul birincisinden sonuncusuna kadar bir e, pu-, e, puanınıza göre bir sıra oluşturduktan sonra e, önünüze iller konuluyor. Okul birincisi çıkıyor. Çalışmak istediği ilden bir tanesini seçiyor. Okul sonuncusuna kadar bu şekilde devam ediyor. Seçtiğiniz ilde polis memuru olarak göreve başlıyorsunuz. E, direkt polis okulundan e, tabii ki de seçtiğiniz ile gitmiyorsunuz. Bir on beş gün mail müddeti denilen bir izin var. on beş gün içerisinde ba-, seçtiğiniz ilde başlama yapmanız, yapmış olmanız gerekiyor. Dediğimiz gibi e, polis P M Y O'dan mezun olunca polis memuru olarak görev yaparsınız arkadaşlar. P M O ile ilgili anlatılacak temel şeyler bunlar. Tabii ki de anlatılacak o kadar çok şey var ki. Ancak bir videoda anlatmaya çalışsak herhalde sıkılırsınız. Çünkü çok uzun sürer. Sonuç olarak iki yıllık bir eğitimden bahsediyoruz. Ee, ayrıntılarına kadar gitsek çok uzun bir video olur. O yüzden temel şeylerden bahsettik. Eğer ayrıntılarını merak ediyorsanız makalemizde ayrıntıları mevcut. Arkadaşlar mesela ne gibi ayrıntılar? Okullar var. Okulların e, linklerini de paylaştık. Okulları tek tek görebilirsiniz linklere tıklayıp. Polis Akademisi'ne e, linkini koyduk sitemizde. Şartlar ayrıntılı var sitemizde yine. E, P M Y O fiziki yeterlilik parkurunun linki var. Ayrıntılı şekilde parkuru görebilirsiniz. Başka? Bunun gibi şeyler var. Ayrıca P O M E M ile ilgili, P A M ile ilgili de makalelerimiz var. Onlara da göz atabilirsiniz. Umarım faydalı olmuştur. Eğer sorunuz var ise video altına veya sitemiz biliyorsunuz zaten. Sitemiz esasında bir soru cevap sitesidir. Sitemize girip şu şekilde soru sor deyip sorunuzu bize sorabilirsiniz. Ee, üye olmanıza gerek yok sitemize arkadaşlar. Anonim olarak da sorabilirsiniz. Şu şekilde e, şuna tıklarsanız e, adınız görünmez. E, sorunuzu sorabilirsiniz. Yöneticilerimiz tarafından cevaplanır. Umarım faydalı olmuştur. Bu arada takip etmeyi unutmayalım arkadaşlar.